Anneanneciğim, bahçeye mi geldin sen? Bahçemize mi geldin kuzum? Hı? Ne yapacağız sana buradan? Dut mu alacağız? Dut alacağız oğluşuma. Çok mu güzel olmuş anneanneciğim? Çok mu güzeller? Dur sana dutu göstereyim. Bak. Dut ağacımıza bak. Uuu, çok büyük. Dut ağacımızın dalları yerlerde. Çok meyvesi olmuş. Gördün mü bunları anneanneciğim? Çok güzelmiş. Gel salatalık koparalım. Bak salatalıklarımız olmuş. Hmm. Anneanneciğim tatlım, bu salatalıkları koparalım mı çocuğum? Bakın anneciğim salatalıklar olmuş. Yemeyecek misin sen bunu bak? <laughs> Sal beni bahçeye, sal beni bahçeye.
Yürü.
Oğluşum, ne yapıyorsun? Ha, dut mu topluyorsun?
Palamut dalından dut yiyor. Dalından dut yemek böyle olur bak. Aha, ha, ha.
Hey, hepsini mi koparacaksın?
Dalından dut yemek böyle olur işte. Bak.
Anneanneciğim hepsini mi koparacaksın? Yemek mi istedin onları? Hey.
Heh.
<laughs> Hadi gel. Ne güzel çiçeklemişler bunlar.
Aslında vardı ama bunda var mı acaba? Dur.
Nereye?
Kedimiz de burada ha. Ha, kedimiz de.
Fındığa bak. Ne kadar çok.
Bu kadar fındık mı?
Dökülmezse iyi fındık var.
Hmm.
Nereye?
Ha şurada şey vardı ama tutup gidip bakmıyor.
Ay nar ağacı. Çok güzel açmış çiçeği.
O da bir de nar tutmuyor onda.
Neden? Dökülüyor mu?
Bilmiyorum yani.
Fasulyeleri de bir şey yemiş hep.
Bunlar demek şu taraftakiler cılız bittiler. Bir dahaki yıl oraya önem vereceğiz. Buraya önem vermeyeceğiz. Yani birkaç gün sonra da bunu toplarız. O ne yeri kirazı var.
Çok iriymiş bu.
Ha, olmamış daha. üç beş gün sonra beş on gün sonra olur.
Şöyle yiyeyim bari. Oo çok büyük. Hmm. Ne güzelmiş.
Burada teyze var daha bak. Gördün mü? Ne dedin anlamik? Tutuşundan alacağız gel.
Nerede?
Ha şundan.
Ona nasıl uzanacaksın?
Bu Hanife ablanın dudu mu? Hanife abla.
Yok canım.
Ne güzel ötüyorsun sen bakayım.
Aa, buradan al elmas hanım gel.
Kuşlar. Kuşlar dut yiyorlar.
Aa, şunları al.
Kara birazcık daha rengi şey.
Hmm. Tut şunu sen.
Hepinize bir yeni vlogtan merhabalar, günaydınlar. Günaydın anne.
Günaydın.
Çok enerjiksin bugün.
Daha aymadı bana.
<laughs> Yeşilleri giymişiz ikimiz de. Yoksa doğaya mı gidiyoruz?
Ay.
<laughs>
Ne tesadüf.
Evet evet. Peki elindekiler ne?
Başka bugün nereye gidebiliriz? Kazan.
Sabahın yedisinde niye elinde kazan var?
Dut dökeceğiz.
Bugün dut toplayacağız arkadaşlar ve sizlerle dut pekmezi nasıl yapılır ona bakacağız birazcık.
Toplamayacağız, dökeceğiz.
He, önce biz dökeceğiz, anneannem yapacak. <laughs> Anneannem derken annem değil, anneannem, benim anneannem.
Anneanneye götüreceğiz.
<laughs> Evet, anneanneye götüreceğiz. Toplayacağımız ağacımız da bu.
Mete, abi sen de tut, tutarsın.
Ben de
Mete sen de şeyinden tutarsın.
Hah.
<laughs> ben de bir ucundan tutayım bari.
Bak öyle değil. Şeyinden tutarsın. Şu şurasından hep de girersin ha burayı.
He.
Anladın mı? Şimdi biz elması da buradan tutacağız.
Tamam.
Ağırlık yapacağım.
He, ağırlık değil gerçi.
Tamam. Biz şimdi böyle gerdik buna. Babam üstten silkeleyecek, tüm dutlar buna düşecek. Bugün ama herkes şeydeydi ben gelirken. Dut ağacının başında sürekli birileri vardı.
Tamam işte oldukça döküyorlar,
Kimi gördün?
Anan, anneannemin orada da vardı dut ağacında birileri.
oldukça döküyorlar.
Anneannen tut.
Ali Bey döktün.
Abla bu tarafa gelin, gelin.
Orada bir tane ağaç var ya.
Dur Ali.
Döktün hep.
Gel Mete gel.
Dur.
Dalın altına yerleştiriyoruz.
Dur ben uzaktan çekeyim.
Elma.
Biz uzaktan çekiyorum.
Şimdi Ali'ye bakacaksın sen.
Babama bak be.
Tamam mı?
Yılların eskitemediği adam.
Mete. Dur yapma.
Hadi hadi.
He başla.
Hadi dök bakalım.
Hah. Elmas sen diğer şeyi ben de gördüm. Ha, bir vur vur vur. Azıcık daha vur.
Bence burası yukarıda duruyor.
Dışarı git.
Ben oraya geçeyim, oraya kaldırayım.
Sen geç.
O tarafa git sen. Bak orası dökülüyor.
Tamam. Bekle baba, geliyorum.
Dur dur bir dakika.
Ali bize ben tut çizersen ben tutup yerine.
Şurayı çeksin.
Şurayı böyle kaldırayım.
Sen hızlı ol Mete.
Heh. Şimdi tamam.
Evet.
Çek Mete çek. Babanın dalına göre hareket et.
Şimdi
O görmüyor aşağı.
<laughs> Dur. Hangi dalı sar şey yapacaksın?
şimdi
Mete ileri git.
ha buna elmasın başında küçük dala.
Dümdüz git.
Tamam. Böyle durun. Ne güzel sürtüyor.
Şimdi şu büyük dala abla, ona göre ayarla.
Aha.
Hangi büyük dal?
Aha.
Heh, tamam.
De bakayım.
Uy, şimdi bundan <laughs> pekmez olmadan benim avuç avuç yemem lazım. Canım çekiyordu da olmamıştı. Ağzını aç anne, belki gelir. <laughs>
Böcek kaçar.
Böcek de geliyor zaten, üstünde var böcek. Fındıkta çok böcek oluyor ya fındık toplarken. <clears throat> Kazanlar nerede?
Geleyim ben de.
Daha deminki kazanlar var. Şimdi bunun içine dökeceğiz arkadaşlar bunu. Böyle koydum.
Dur Mete.
Demek bugün herkes sudun başındaydı değil mi?
Evet evet.
O zaman abi yere yakın olanları alalım.
Of. Şu avucumu daldırıp alasım geliyor.
Değil. Çok güzel kokuyor. Çık yukarı Mete.
O zaman bana afiyet olsun.
Çık.
Oo, örümceğe bak.
Ağzı ençik ençik öyle gene olur mu?
Örümceği size görünmüyor.
Olur olur.
Çok büyük.
Hadi bu tarafa siktir.
Evet.
Şunun altına da mı soksaydık anne?
Yok yok, bunu en son vurur.
Onu sonra.
Tamam.
Abla bir dökülsün.
Ha şu dalı bak. Şu dalı bak ayarla.
Ne güzel bu ya. Püskül gibi.
Tamam mı?
Yavaş gene vur bak. Ha.
Ay buradan şey yapsaydın dedi. Bak ne kadar güzel oldu.
<laughs> Evet, ben biraz kameradan kötü kaldım.
Bunun güzelliğine bak.
Keşke çay da böyle toplansa. <laughs> Çayı da böyle vursak da düşse.
Mete bırak bırak bırak.
Tamam, geliyorum.
Var yok mu? Harika duruyor.
Tamam az uzağa düşmeye başladı.
Tamam. Ha bunun altına doğru şimdi çekeceğim.
Tamam.
Tamam. Mekanizmamız nasıl ama? Çok sağlam. Arkadaşlar isteyen olursa kilosunu <laughs> kilosunu yüz lira.
Yüz yüz.
<laughs>
Biz bulduk da.
Adam çok zahmet çekti valla.
Ben bunu kaldıramam.
Şimdi tepeye.
Dur.
Şimdi
Şimdi şuna.
he. Mete, o dalın gelişine bak.
Mete başına bak.
Hangisine?
Azıcık da altına gel şeyin.
Başında.
Şu küçük dal var ya başına doğru gelen.
Çek. Çek çek çek.
He, tamam.
Şu.
Aşağı doğru git Mete.
Başını saklıyor.
Öyle değil.
<laughs> Kafamı saklayayım dedim, yakalandım.
Tamam. Ha öyle.
Tamam. Hı.
Ah.
O bile yüzü ah diyor.
Ah.
Bütün hallerden oldu.
Her yerim yapış kapış oldu.
Ee, o
Heh, bu taraf geçti.
Ah. Dolu yağıyor sanki.
Elmas dur. O tamam. Bunlar tamam.
Çok eğleniyor.
Tamam.
Şimdi
Üçüncü partimizi de alalım. Buradan çok güzel görünüyor. Allah. Dördüncü mahsul.
Tamam tamam sütlü kelim al. Hep goza döküldü.
dur abla bakayım başka dalım kaldı mı?
Şu taraf var.
Hangi taraf?
Onun şapını.
O var. Elindeki var herhalde.
Bunu ayarlan bakayım kendinizi.
Ana.
Ha buna.
Alttan operatör gibi yönetiyor bu.
Tamam mı?
Bak. Tamam daha silkeleme.
Tamam.
Bir.
İki, üç.
İki.
Çok sinirliyim sabahtan.
<laughs> Bir şey soracağım.
Bütün böcekler senin sana gelsin. Boynuna kaçsın.
Bir şey soracağım. Niye bunun için sabah yedide başlıyoruz işe?
Oğlum akşam gece oluyor.
Bunun yüzünden.
Akşam olmuyor.
Evet, zor bir işlemi var. O
Anladın mı?
Ha.
yüzden olmuş olabilir. Ama sabah altıda dikildi tepeme.
Şimdi şuradaki ağacı da dökecekmişiz.
Hı.
Sen bana dün yedi dedin.
Mesela bugün takip edeceksin bak bunu. Bak akşam kaçta olacak bu.
Tamam bakacağız.
İşlem işlem bunları göster.
Heh. Evet.
Dut pekmezi.
Çok uzun meşakkatli bir şey yani. Hemen iki saatte olur olsa tamam dediğin doğru.
Kaçta bitecek?
Beşte bitecek.
Akşam.
Evet beşe de geçecek hatta.
İddialaşma geldi. Sen kaç diyorsun? Dört buçuk. <laughs>
Ali.
Üç.
Tamam.
Çok
Ee, şimdi bu ağacı da silkeleyeceğiz.
Ha ıhlamur Ali.
Vallahi o ağaç bunun yarısı kadar.
Ana bizim verdi ıhlamur kesilecek arkasından.
Üç tane şeyi çıktı bundan.
Ne?
Bu ağaç ondan daha büyük. Ondan dört beş tane çıkar gibi duruyor bakalım.
Bundan bir bundan çıkıyordu zaten. Her güne iki kazandan fazla çıkıyor.
Bu dün palav şeye verdim. Palavut diyeceğim.
Palamut.
<laughs> Dün bunlardan kopardım.
<laughs> Adı palamut kaldı.
Bunlardan.
Hı hı.
He.
Yıkadım. Onun böyle şeyi var ya, böyle emzik gibi.
Palamudun emme şeyine koyduk var ya öyle mi ki bunun bu karalarını?
Onun içine koydum. Deli oldu buna. O kadar sevdi ki.
<laughs> Ama çok tatlı.
Deli gibiydi.
Güzel.
Hı hı. Bu çok güzel. Ballı. Palamut ağzının tadını biliyor.
Bana da verdin mi küçükken? Küçükken bana da verdin mi?
Sana pekmez verdim.
<laughs> İyi. <laughs>
O zaman küçüktün, yedin. Bizim geçti mesela. Biz burada doğduk diyor.
Evet.
Bu toprak.
Ağaç tepesinde o.
Siz zaten babamla evlenmeden önce babam bir ağacın tepesindeyken siz de o ağaca gitmişsiniz.
Kiraz ağacıydı o. Biz oradaydık, o geldi sonradan.
Kimin?
<laughs> Doğru mu baba?
Aslında bunlar aşağı atacak yukarı.
Evet.
Geldi.
Onu, onlar kesilecek.
O zaman abla yukarı çıkın da şu büyük dalı silkeyim.
Onu silkeleyeceğim.
Elmas yukarı çık.
Mete.
<laughs> Bitiyor.
Mete.
Bu ne ya?
Heh.
Burada çok var.
Elamet geldi.
Onlar demek ki durmak için.
Baksana.
Evet evet çok uçtu ama onlar ya.
Çalındı bu sene.
Nasıl?
Olmadı doğru gene hep o yeşilleri çalıktı.
Ha.
Bu daldan çıkıyorum abla,
Olmuş
Bir şey anlamaya
sen başla.
Ha ha bunlar geldi.
çalışırken ben.
Yavaş gel yalnız orası biraz tehlikeli Ali.
Olmuş gibi görünüyor ama. Çok zor.
Hanife gel.
Ablama düşünmedim valla.
Gel. Biraz alam da o öteden seçerik şeyi. Tek yer belki daha iyi.
İkinci ayrıca bitirdik. Şimdi her yerim bal oldu. İşe başlarken <laughs> mutluydum. Şimdi değilim. Bu ağaç daha büyük ama bundan daha az çıktı ama daha olmuş çıktı. Yani daha mordu. Palamut'un yiyecekleri de burada. Bir tane yiyeyim. Tenteyi yıkayacaklar şimdi.
Su var.
Kurumasın diye. Şimdi bu dutu silktik ya. Kaç defa daha silkeleyeceğiz?
Bilmeyeyim, bir sefer daha olurdu, ötekini bilmiyorum artık. Belki olsa bile çok az olur.
Şeydi, bir ağaç kaç kere silkelenebilir?
<laughs>
Öyle sorulur.
He.
Öyle sormalıymışım.
He, dört kere beş kere silkeleniyor işte.
He, anladım. Dört defa beş defa kalmayana kadar herhalde. <laughs>
Dört defa garanti.
Alttan mı üstten mi abla?
He, dört garanti varmış. Peki şey?
At su serpeceğim.
Kaç kazan var? Bir, iki, üç.
Ha o şeyler doldur.
Şundan beş tane olduğunu düşün.
Başka bir de su serpeceğim.
<laughs> beş tane kazan oldu. Kaç kilo çıkar ondan reçel?
Büyük o hortumu baksana.
Reçel değil, pekmez.
O pekmez.
<laughs> Röportaj yapamamak böyle bir şey.
Ona asıl e, şey derler.
Bir al.
Sen sorsana, ben hiç soru soramadım.
Kıymet etmek derler. Onu gidince anneannene sor. Anneanne gözüyle bakıyor, hemen sana
Yaparken burada şey
<laughs> Hesap yapamadığı bir şey yok ya.
söylüyor yalnız.
<laughs> Götür indir.
Kazanına baksın.
Altı buçuk kilo. <laughs>
Aynen. Kilo çekiyor.
Anneannem tam bir iş kadını ya.
Diyoruz bu yer gösteriyorlar şimdi anneme, diyorlar ki Esma teyze bu yeri kaç kişi toplar? Bakıyor, ölçüyor, tartıyor gözüyle, diyor ki beş kişi toplar. <laughs> Gerçekten beş kişi topluyor.
Bir de şeyi hesaplıyor mesela bu çayda. Ee, sabah mesela yediden akşam beşe kadar süreye.
Kaç kilo toplanıyor mesela? İşte bu kadar kişi kaç, kaç kilo çay toplar?
Atayım abi suyu.
Mesela bilir.
Zaten şey oluyor.
Geçer bende bir şey olmaz.
Geçen burada çay topladık ya. Kaç çıktı dedi bu şeyi verince üstten.
Ha şunu atayım abla abi.
üç yüz dedim. İyi, aşağıdan da o zaman yedi yüz çıkar. <laughs> Şimdi tentemizi yıkıyoruz balları kurumasın diye.
Dur bakın kimde çay serpiyor orada?
Sonra bu komple hepsini, neydi onun adı? Leğenleri alıp gideceğiz yukarı. Adı aklıma gelmedi. Kazanları işte. Onları alıp anneanneme çıkacağız.
Ne kadar kaç şey tut.
Bir tane tadına bakmaz mısınız?
Yok yok. Yok ben her gün bakayım orada onların.
Bir tane istemez misiniz? Özel ayırdım.
Ulan kaç ne kadar tut? Ne kadar tut?
Evet, biz anneannemlere getirdik Topladığımız dutları annem dutları mıncıklıyor.
Anne. Annem ne yapıyor? Önce ona bak.
Anneanne ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun oğlum? Pekmez yapacağım. Olmamışlarını, kozaklarını, içinin ha o çalık dutlarını ayırayım. Ondan sonra geri kalanını tavada pişirecek şimdi Allah izin verirse.
Ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun?
Bütün sinirimi çıkartıyorum bunları sıkarak. Dutları mıncıklıyorum. Gıcıklıyorum.
Ben de ne sanayım bak sadece bir kova
İlk defa ben pekmez yapıyorum.
<laughs> Allah.
Evet.
dudumuz var sanayım, öyle geçiyor aklımdan.
Daha önce çocukken hep yardım ediyorduk anneme.
Ancak olur o diyeyim.
Bu sefer
Ne diyeyim?
Bir kova bir kadar.
Sen şaşırdın şimdi yani.
bu benim pekmezim.
Şaşırdım görünce.
Tamam. Ha bir kovan, ha
Öğren dedi.
Sadece benim.
bir kazan. Ne fark ediyor? Aynı ateşi yakacaksın zaten daha, değil mi?
Öğren dedi bunları dedi.
Aynı zahmet çekeceksin.
Esma Sultan.
Evet.
Bundan sonra sen yapacaksın dedi.
Öğrenecek. Alışacak.
Hiç alışmak istemiyorum.
Düzenli kuracak.
He.
Bunlara alışmak istemiyorum.
Alışacaksın, öğreneceksin.
Tamam.
Her şeyi öğreneceksin. Her şeyi. Her şeyi öğreneceksin. Köyde duran insan her şeyi bilecek. Ben onu bilmeyeyim, bunu bilmeyeyim yok.
Tabii tabii.
Ama babana siz demeyeyim mi? Kendi kendime
Evet, anlat bakalım.
He.
Belim tutuldu.
saate bakayım, saat sekiz oldu.
Aa,
Ayazım hele sabahtan yedide diye tut dökeceğiydi koyarım.
Öyle tutulma yok. Köydeysin madem. Her şeyi öğreneceksin.
Evet.
belim tutuldu çok.
Öyle tutulma yok.
O zaman bakardım.
He.
Elmas kalkmaz mıyım ben şimdi kendi kendime
Ay benim bir daha içeyim var.
Değil mi?
dedim.
Ha, mıncıkla.
Saat yedi çeyrek var.
Bu kadar da olmaz ki.
Ben altıda kalktım. Yok beş buçukta kalktım.
Benim yanımda beni çekiştiriyorlar.
Altı çeyrek geçiyor.
Onları
Gittim elmasın yanına kalktım. Altı buçuk oldu.
Şikayet ediyor annene.
ya değil.
He.
Onlar
Değil, değil.
He.
konuştukça belim ağrıdı.
Nasıl iş, iş artacak?
He?
Nasıl iş arttıracağım?
Belim ağrıdı.
Sabah. İş sabahın işi. Sabahın işi
Tabii.
O zabağın işi.
artar.
Zaman iş.
Sabahtan erken kalkılan işi var ya, çok güzel artar.
Dedem akıllı adam kaçmış.
Deden zaten ne kadar ne zaman iş olsa <laughs> aynı ben.
Sabahtan kalkarsın, namazını kılarsın, işe koyulur.
Veya akıllı adam işte.
Tabii.
Aynı ben hemen kaçıyor.
Gel Mete, sen beni çek, annenle uğraşma.
Tamam mı?
<laughs>
Sabahtan erken kalkarsın, abdestini alırsın, namazını kılarsın. Ondan sonra işe koyulursun. İş sabahın işi, işin artar, işin bereketli olur. Ee, her, her şeyin yönünü gider, işin yönünü gider. Geç kalkan, geç, geç, geç kalkan adamın işi yön, yönünü gitmez. İş sabahın işi.
He.
Ne zaman uyuyacağız anne?
Ne zaman uyuyacak? Saat ondan sonra, on birden sonra yatacaksın uyumaya.
<laughs> Duydun mu?
Öyle. Sabahtan da uyumayacaksın. Sabahtan erken kalkacaksınız. Herkes herkes için geçerli.
Bu ne yapıyorsun burada? <laughs>
Ben de şey seçeyim daha içini, içinin pisliklerini seçeyim.
Yeşillerini, yeşil.
Şimdi bunlar ne olacak anneanne?
Ne?
Yeşil dutlarını alacaksın.
Ballı dutları bırakacaksın. Ondan sonra dudunu pişireceksin. Ondan sonra süzeceksin. Ondan sonra pişecek. Pekmez.
Bunlar neye iyi geliyor?
Hey?
Neye iyi geliyor?
Pekmez her şeyi, her şeyi pekmez daha doğal bu.
<laughs>
Bunun şekeri yok, katkısı yok, hormonu yok.
Bu kansızlığın birebir elmas.
Do doğal ilaç.
Sen elmas bundan bol yesen o fazla şey.
Bunlar ilaç.
Katkısız, doğal. Bak ne kadar suyu çıktı, gördün mü? Bu pişecek. Haşlayacağız, pişireceğiz bunu.
Anan nasıl yapabiliyor mu?
Ha?
Yapabiliyor mu?
He, ne olacak? Öğrenecek.
Aferin, yıldızı kaptın.
Çok becerikliyim.
Şimdi bunu eziyoruz. Şu sonu ne olacak?
Azıcık da biraz daha su koyacak, pişirecek. Hemen Ali bunu.
Dur dibinde şey var.
Su koyulacak mı anne buna hiç?
He, he.
Hiç koy, su koymuyorduk.
Su koyulacak, buna koymaz olur mu?
Neden? Katkısız da anne.
<laughs> Su kattık.
Su, su şey edecek.
O da doğal, köy suyu.
Hemen Ali bunu al.
Su koydu.
Katkılıymış. Su katkılı.
Ha buna koy bakayım.
Bu şıra olacak. Şıra. Sonra süzeceğiz bunları.
Koy, bir daha.
Piştikten sonra. Şırasını tekrar kaynatacağız. Tekrar kaynatacağız. Aman öyle çok zor. Hiç kolay değil.
Evet anneanne, şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi ne yapıyoruz?
Bak pekmez kokuyor.
Şimdi bunu pişirdik. Şeyini balı, balıyla, dudun balıyla beraber suyla kaynadı. Şimdi bunu süzecek.
Posasını alacağız.
Altından suyu, altından çıkan suyu da süzü, süt süzerle bunu yuyup yıkayacak tavayı. Tekrar ocağa koyacak. Bir daha içine koyacak. Ondan sonra daha bir şey lazım değil. Ondan sonra pişirecek. Tamam, bitti.
Pekmez bundan olacak yani, bundan değil.
Ee, suyundan. Bu, bu dökülecek.
Şundan olacak.
Bu çöpresi.
Yani bu çöp.
Bu çöp, çöpre diyerek buna biz şey çöple.
Posası.
Çöpre.
He, çöple.
Onun adı çöpre.
Şey, dudun çöpresi.
Çöp değil ama.
Çöp değil, çöpre.
Çöpre.
Dudun çöpresi. İnek olsa inek yer bunu ama inek yok şimdi.
Hepsini süzdük tekrardan tencereye. Şimdi tekrardan altına yakıp bunu tekrar kaynatacağız.
O iskemlenin birini bari.
Şimdi pekmez unlu olacak yani.
Ali, Ali iskemleyi bari. Hep iki severim bunları.
Yaklaşık bir yirmi dakika. <laughs> Ne oluyor? Heh. Yaklaşık bir yirmi dakika, yarım saattir falan böyle kaynıyor.
Bu yanıyor.
Bunu tekrardan süzüp tekrar mı kaynatacaksınız anneanne?
Yok yok daha.
Daha süzülmeyecek.
Yok, tamam, daha oynamış.
Tamam da onun süzmesi, bu pekmezi böyle bir üzüm gibi oluyor.
Ha, bu bu kadar.
Üzüm süzmek zor oluyor. Daha süzülmeyecek. Sen şimdi pişirip bekleyeceksin soğanları.
Bu kadar mı?
Ha.
Bu kadar.
Yoruldun mu? Saat kaç?
Bilmiyorum.
Dur. Dur.
Babam beşte biter demişti.
Beşer tutmaz beşer.
Ha, saat kaç bak bakayım.
Bak nasıl kesiyorlar.
Ben üç dedim. Anneannem bunlardan tente yapacak. Çay tentesi.
Teknolo- teknolojik makası gördün mü?
Dut dökme tentesini yapacağım anne.
Evet.
Savrıydı.
Bak çok teknolojik.
Bununla ya ateşte kızdırıp böyle kesiyor.
Böyle kesmesen, böyle kesmesen şey ediyor bu. Öyle Ne yapıyor biliyor musun?
Ne oluyor?
Şey ediyor, pöçürüyor, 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 dağılıyor, daha tutuyor
Dağılıyor. Pöçürüyor.
He.
birleğinin şeyi.
Pöçürüyor.
He
Şunlar değil mi?
Hmm.
uçlar dağılıyor he.
Şuraları. Tabii.
Bunun için kesince yanıyor.
Onun ucunu şeyde, şu ateşin altına atıyor, ısıtıyor.
Isıttığı için yakıyor şeydi.
Yakıyor daha şey pöçüremiyor. Soğudu.
Yani demir kesmiyor. Demir sıcak olduğu için eritiyor.
Gördün mü neler var? Pek şıksınız elmas ama.
Karadeniz kızıyım.
<laughs>
Yarım oldu. Anne ne yapıyorsun?
Yarısı mı yaptı? Yok, yarısı değil.
Dut dökecek de dut tentesi dikeyim.
Yarısı olsa bin euro.
He ya.
Dut
Dut
Şimdi ne dedi?
tentesi.
tentesi dikeyim, dut
altı yüz
Bahçede
dökecek de.
altı yüz on dedi ya.
dut tentesi dikiyor annem.
altı yüz on dedi ha, şey.
Altı yüz on altı
Ha.
Pekmez mi yiyorsun baba?
Pekmezin ağdasını yalıyoruz.
Pekmezin adası bu.
Hmm.
Şimdi bu tencerede kalan pekmez mi oluyor?
Evet, bu pekmez işte ona süzerek bırakıyor.
Süzüyor. Niye süzüyorsunuz?
İçinde çöp kaçarsa şeyde kalsın diye.
Evet, yani pekmezin son halde bu arkadaşlar sonra kavanozlanıp dolaba.
Dolaba koyulmaz pekmez.
He.
Dışarıda.
<laughs> Oda sıcaklığında bekletiyormuşuz. <laughs> Ya o kadar şeyden işte bir tencere çıktı.
Tadı fena değil. Adamın ağzını yakmıyor.
Güzel.
Yakmıyor değil mi? Yakmıyor.
Olmuşlarından topladık ya onlar.
Güzel güzel. Diyorsun ya.
Yok yok, ben sonra yerim. Dut pekmezi
Nasıl ötekine de koyacaksın.
böyle yapılıyor arkadaşlar.